Evet. Şu an Sevda Çelik'le kamera arkasındayız. Evet Sevda, ne anlatıyorsun?
Merhaba. Türkiye'deki sağlık turizmi.
Hmm, başka? Gündem o mu?
Şu anki gündemimiz o.
E peki
Bir an önce koronadan kurtulup eski hayatımıza geri dönmek.
İngiltere'de ne yapıyordunuz?
Sağlık turizmi, uluslararası.
Korona ile ilgili ne yapıyordunuz?
Korona ile ilgili bir şey yapmıyordum. Direkt Türkiye'ye, ülkeye, vatanıma geldim.
Peki İngiliz devleti ne yapıyordu önlem olarak? Maske veriyor muydu sizlere?
Tabii ki hayır.
Parası.
Herkes kendi bağışıklık sistemini kendisi korusun diyordu.
Yani devlet size gıda, maske, maddi, manevi yardım yapmıyor muydu?
Maddi yardım yapıyordu işverenlere. Manevi, yani maddi çalışmayanlara da aynı şekilde yapıyordu ama manevi olarak hiçbir destek göremedik.
Yani hijyen maddesi, malzemeleri falan
Onları kendimiz ücretle alıyoruz.
pahalı mı orada Türkiye ile kıyaslarsak?
Tabii ki. Yani koronadan sonra bütün her şey üç dört katına çıktı.
Hmm, anladım.
O yüzden Türkiye, ülkemiz, vatanımız daha güvenilir olduğu için ülkeye, vatanımıza geldik.
Aa, bu çok güzel bir mesaj. Şimdi Sevda, bilmeyenler için söyleyeyim, e, İngiltere'de yaşıyor, iş insanı kendisi. Türkiye'de e, yaptığı işlerden dolayı sık sık seyahatler, yani İngiltere, Türkiye arasında geziyor. Tabii şimdi Sevda'nın burada açıklamaları e, gerçekten bizler için değerli. Çünkü yıllar, kaç senedir İngiltere'desin?
yirmi iki.
yirmi iki yıldır artık İngiliz vatandaşı olmuş. Oranın kültürünü, e, her şeyini biliyor, siyasetini, devletini vesaire. Bizim Sevda ile yaptığımız telefon konuşmalarında da mesela Türkiye'nin yani sağlık olayında çok övgülerle bahsediyor ama tabii kendisi söylesin, ben söylemeyeyim.
Tabii ki sağlık turizmi yaptığım için İngiltere'den çok hasta getiriyorum sürekli buraya.
Hı.
Her dalda, her bölümde ameliyatlardan estetiğe kadar, kanser tedavisine kadar her şeyi ülkemizde en kısa zamanda, en güvenilir şekilde yapıyoruz.
Peki yeni projelerin ne Sevda?
Sağlık turizmine devam. Çünkü Türkiye koronada çok ileride, çok iyi gidiyor. Önlemler alındı. Her şey yolunda. Türkiye'ye sağlık turizminden daha çok e, geleceklerine inanıyorum.
Yani şimdi Türkiye dışındaki insanlar, yani yabancı ülkelerde yaşayan insanlar Türkiye'ye çok e, sağlık açısından rağbet var değil mi Sevda?
Tabii ki.
Çünkü senin diğer röportajlarını da seyrettim ben. Diğer kanallarda çıkan. Orada da bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmişsin.
Evet. Çünkü kısa zamanda yapıyoruz ve en güzel hastanelerde beş yıldızlı hizmet veriyoruz.
Geçenlerde telefonda yaptığımız ön görüşmede sen İngiltere'deydin o zaman. Dedin ki İngiltere'deki hastane sayısı az gibi bir laf etmişsin. Açıklar mısın?
Evet, az. Ya her şehirde bir tane hasta var. Yoğun bakım üniteleri az.
Yani sağlığa o zaman onlar Türkiye kadar önem vermiyorlar.
Yok, hayır, vermiyorlar.
Hmm, evet.
Yani bir randevu almak için altı ile sekiz hafta beklemek zorundayız.
E, insan o sürede ölür gider. Ama bakın işte bakın.
Kalan sağlar bizimdir.
Bakın burada çok güzel bir şey söylüyor. altı ile sekiz hafta bekliyorsun. Bizim burada devletimizi eleştiren bazı insanlara ben diyorum ki e, hastalandığınız zaman e, yüz on ikiyi aradığınız zaman aynı anda ambulans kapınıza geliyor. Sizi hastaneye götürüyor, tedavi ettiriyor.
İngiltere'de de ambulans servisi beş dakika içinde gelmezse kanuni suçu var. Ama önemli olan geldikten sonraki işlemler.
Peki geldikten sonra ne yapıyor? Bedava mı bakıyor?
Tabii ki her şey sağlık İngiltere'de bedava.
Her şey bedava. O zaman İngiltere'ye mi gelelim?
Evet.
Ne yapalım?
sekiz hafta beklemek istiyorsan buyur gel.
Hmm.
Her dakika başında her şey için ambulans çağırma hakkınız yok yani.
Heh. Şimdi bu çok güzel bir ayrıntı. Türkiye'de insanlar başım ağrısa, yani gereksiz yere yüz on ikiyi çok meşgul ediyorlar. Başım ağrısa veya en ufak bir şey olduğu zaman ambulans çağırıyorlar.
Bizim onun için ayrı bir telefon numaramız var. Orayı arıyoruz. Normal arabayla doktor gelip sizle konuşuyor. Eğer acilse hastaneye zaten ambulansla sevk ediyor.
Ya eve geliyor yani.
Evet.
Hastanın olduğu yere geliyor.
Evet.
Peki son mesajını alalım.
Ha, Türkiye'de olduğumuz için şanslıyız. Türk olduğumuz için de şanslıyız.
Ne mutlu Türk'üm diyeniz diyoruz o zaman.
Ne mutlu Türk'üm diyene.